Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adını söylemiyorum da oyun oynuyoruz. Ben de tek adını bilemedim. Bilince söyleyeceğim. Bak ben bir tane video çekmiştim. Onu da biraz sonra çekeceğim demiştim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İzninizle başlıyorum. Hadi bakalım. Buna hadi bakalım. Arkadaşlar İngilizcesi olanlar şuraya bir tane kalp emojisi koysun. Bakın başladık. Hadi bakalım. Arkadaşlar hangi ev yıkalım? Bu mu bu mu? Arkadaşlar bunu söyledim bunu. Arkadaşlar şimdi bunlar C4. Şunlar. Evi şimdi havaya uçuracağız. Yani havaya uçuracağız dediğim diye yani parçalayacağız. İlk önce şuradan başlayalım. 1 2 3. Şimdi de patlatacağız. F görüşürüz. Abi ne pis oldu. Evin haline bak. Üf. Ya arkadaş. Allah Allah. Bir sıkıntı mı var ya? Bir. Böyle de koy. Dur. İki. Kendim öldüm. Ya kendim öldüm ya. Yanlışlıkla. Ama sen de gelebilirsin.
Tamam arkadaşlar. Beni tanıdınız mı arkadaşlar? Ben Melihcan Yunus Siz kanalındaki Melo. Egemen'in ablasıyım.
Arkadaşlar ben 6 yaşındayım ve ablam 8 yaşında. Siz kaç yaşındasınız? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar ev var ya, bu ev yakında böyle çürür. Arkadaşlar siz sakın gerçek hayatta böyle bir şeyler yapmayın.
Doğru diyorsunuz. Ondan sonra yallah.
Hapishaneye.
Arkadaşlar vallahi yaparsanız kendinizi de öldürebilirsiniz yani.
Evet.
Ondan sonra sizin için çok kötü olur.
Evet. Hem kendini öldürüyor hem de polis onu yakalayacak. Aha, evin işi bitti artık. Bu artık eski şeyin evi. Şunun evi bak. Şu. Hello neighbor, görüşürüz.
Hello Neighbor'ın evi mi var orada?
Bir tane var. Şu, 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 şu.
Hello Neighbor ben eskiden çok oynardım ama şimdi sildim.
Ben de çok oynuyordum onu. Ondan sonra bu evi yakacağız. 1, 2, 3. Evin işi bitti, işi. Şuradan ağır çekimli izleyelim. Burada bir tane adam olsaydı kesinlikle ölmüştü, kesinlikle.
Kesinlikle.
Banyoya gidelim.
Ondan sonra gider öteki dünya, tövbe tövbe.
Banyoya en ayıp şeye <laughs> yaptım. Banyoya koydum. Adamın götünü çıkarıyor. Bu bak C4'ler bitince evi yakacağız. Bu başka bir tane ev. Hello Neighbor'ın ya yanlış yere koydun. Yanlış yere koydun. Geri zekalı bomba. Artık bunları da buraya koyacağız artık. Şimdi arkadaşlar ev yakma sırasında.
Nerede?
Unutmuşum, pardon.
Unutkan annem ha.
Ay senin kafanı.
Tamam, kapatayım mı?
Arkadaşlar bekleyin. 2 dakika kapatmam lazım. Arkadaşlar dondu. Ben de tekrar bunu yakayım dedim. Hello neighbor, görüşürüz. Yanıyor, yanıyor.
Hadi ben gidelim, toplasam ben geçsin.
Şimdi Arkadaşlar bu silahları da yarın test ederiz. Buraya gelme. He. Yak yak yak. Oh ne güzel yanıyor ya. Oğlum şuradan bir kilo et al da mangal yapalım. Abla şu evin haline bak.
Bakayım. Yuh sen o nasıl?
<laughs> Bununla.
Ha, bitti yeter.
Arkadaşlar çok yandığı için kastı oyun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve izninizle bye.